Evet, şu anda Seferihisar'ın tek sertifikalı hacamatçısı Demet Kaya ile beraberiz. Evet Demet Hanım, hacamatı bize kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki hacamat insanların tam detaylı öğrenmesi için söylüyorum. Doğduğumuz andan itibaren bizim nefes aldığımızda, yediklerimizden, içtiklerimizden vücudumuz atık madde biriktiriyor. Bu atık maddelerin bir kısmını vücut atabildiği kadar atabiliyor. Fakat son dönemlerde özellikle yediklerimizden aldığımız havanın sıkıntısı, yediğimiz yiyeceklerin sıkıntılarından dolayı biliyorsunuz. Vücut artık bunlarla baş edemiyor ve ağır metalleri, GDO'lu yiyecekleri, ilaç artıkları, ölü kan hücrelerini biriktirmeye başlıyor. Bu biriktirme olduğu zaman da organları yavaş yavaş kapatmaya başlıyor ve organlar eskisi kadar kan dolaşımını sağlayamıyorlar. Görevlerini tam yapamıyorlar. Sırt bölgesinden özellikle %70'e kadar bu organların kan dolaşımı yavaşlamaya başlıyor. Biz hacamatla bu organların rahatlaması için, kasların, sinir uçlarının rahatlaması için vücutta birikmiş halk arasında pis kan dedikleri bu kanları hacamat yoluyla küçük küçük çiziklerle alıyoruz. Vücut ilk başta 200-250 gramdan fazla zaten vermez. Bazı vücutlar o pisliği o kadar seviyorlar ki vermek de istemiyorlar. Bazen hiç alamadığımız da oluyor ama ikinci seansta, üçüncü seansta mutlaka veriyor vücut onu. Hacamat yaptırmalarını ben tavsiye ediyorum. Eğer bu dönemde bir rahatsızlık hissettiklerinde, hissetmelerine de gerek yok. En gelişmiş detoks şekli hacamattır. Bir anda o pisliği aldığımız için vücut hemen taze ve oksijeni bol kan üretip dolaşımlara başlıyor. Başladığı zaman da siz farkı görüyorsunuz. En büyük özelliği de bağışıklık sistemini güçlendirmesi. Mutlaka insanların hacamat yaparak ayda bir olmak kaydıyla üçlenip bir arınmadan sonra baş da yapabilirler üçledikten sonra. Kollarında ağrı varsa kollar, bacaklar, ayaklar. Özellikle ayaklara yapılan hacamatın vücuda çok faydası var. Tüm vücudu etkiliyor. Yaptırmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, artık tıpta da
Tabii ki. Yani şu anda bizim gibi kursa gitmiş, eğitimini almış. Çünkü tıp fakültelerinde eğitimi verilmiyor hacamatın. Mecburen kursa gidip bizim gibi öğreniyorlar. Biz bu hacamatı da doktor kontrolünde yapıyoruz mutlaka. Bizim zaten doktorlarımız da aynı kurslara gidiyor. Eğitimini birlikte aldığımız, doktorun yerini alamayız tabii ki.
evet.
Ama onların kontrolünde yapıyoruz.
Evet, söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Hastalıklardan korunmak istiyorlarsa, kendilerine değer veriyorlarsa, kendilerini seviyorlarsa, bedenlerine bir iyilik, bir güzellik yapmak istiyorlarsa mutlaka hacamat olsunlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.